Merhaba herkese. Bugün İslam'daki en temel konulardan birine, yani ibadet kavramına şöyle bir bakalım istedim. Sadece ritüeller değil, günlük hayatta bu ne anlama geliyor hep birlikte keşfedeceğiz.
Hemen yol haritamızı göstereyim. Önce İslam'ın o meşhur 5 şartıyla başlayacağız. Sonra da ibadetin günlük hayatımıza nasıl sızdığını, nasıl bir parçası olduğunu göreceğiz. Hazırsanız, haydi başlayalım.
Şimdi her şeyin temeline iniyoruz. Yani Hazreti Muhammed'in öğrettiği ve aslında İslami yaşamın iskeletini oluşturan o 5 temel eylemi.
İşte bu hadis aslında bize resmin tamamını gösteren bir çerçeve gibi. İslam 5 esas üzerine kurulmuştur diyor. Peki bu çerçevenin içindeki her bir parça ne anlama geliyor? Gelin şimdi bunlara tek tek daha yakından bakalım.
Tabii ki ilk akla gelen en sık yapılan ibadet namaz. Namaz, bir Müslümanın günde 5 defa Rabbi ile kurduğu o özel, doğrudan bir bağ aslında. Günün koşturmacası içinde bir nevi manevi mola gibi düşünebilirsiniz.
Sonra zekat var. Zekat sadece bir yardım değil, aslında çok daha fazlası. Hem bir sosyal sorumluluk, toplumdaki dengeyi sağlama çabası, hem de kişinin kendi malını, servetini manevi anlamda arındırmasının bir yolu. Müminler arasında adeta bir dayanışma köprüsü kuruyor.
Ve tabii ki Ramazan ayında tutulan oruç. Bu sadece aç kalmak değil, değil mi? Asıl amaç kişinin Allah'a olan bağlılığını, yani o takva dediğimiz farkındalığı arttırmak. Aynı zamanda müthiş bir irade eğitimi ve empati dersi. Yokluğu tecrübe ederek yoksulun halini daha iyi anlama fırsatı.
Ve hac, belki de en kapsamlısı. Kabe'nin etrafında dönmek gibi çok özel ritüelleri var. Ama bence en etkileyici yanı, dünyanın dört bir yanından, farklı dillerden, farklı renklerden milyonlarca Müslümanı tek bir amaç için bir araya getirmesi. İslam'ın o evrensel birliğinin canlı bir kanıtı gibi adeta.
Tamam, bu 5 temel direği anladık. Şimdi en sık yapılan ibadet olan namaza biraz daha derinlemesine dalalım. Ama durun, namaza başlamadan önce yapılması gereken çok önemli hazırlıklar var.
İşte bu 6 şart namazın olmazsa olmazları. Aslında hepsi kişinin Allah'ın huzuruna çıkmadan önce hem bedenen hem de ruhen tam bir hazırlık içinde olmasını sağlıyor. Bu, ibadete ne kadar büyük bir önem verildiğinin de bir göstergesi.
Bu hazırlıkların en bilineni de tabii ki abdest. Kur'an'da da namazdan önce açıkça emrediliyor. Adımlarını burada görüyorsunuz. Ama bu sadece elleri, yüzü yıkamak gibi fiziksel bir temizlik değil. Her bir adım aynı zamanda günün getirdiği manevi kirlerden de arınma, bir nevi yenilenme niyeti taşıyor.
Peki, hazırlıklar tamamsa artık namazın kendisine geçebiliriz. Şöyle en temel haliyle iki birimden, yani iki rekattan oluşan bir namazın adımlarına birlikte bakalım.
Namaz, Allahu Ekber, yani Allah en büyüktür sözüyle başlıyor. Bu sadece bir başlangıç değil, aynı zamanda dünyevi her şeyi arkamda bıraktım, şimdi sadece sana yöneldim demenin bir yolu. Sonrasında kıyam, yani saygıyla ayakta duruş ve Kur'an'dan ayetler okuma, yani kıraat geliyor.
İşte şimdi namazın kalbine geldik. Ruku yani eğilme ve secde yani yere kapanma. Bunlar tevazunun ve teslimiyetin en somut halleri. Özellikle secde anı için denir ki kulun Rabbine en yakın olduğu andır. İbadetin gerçekten zirveye ulaştığı anlar bunlar.
Ve namaz son oturuşta okunan özel dualarla, en sonunda sağa ve sola Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyerek selam vermekle bitiyor. Bu selam aslında hem yanımızdaki meleklere hem de cemaatle kılıyorsak diğer insanlara bir barış ve esenlik dileği. Çok güzel bir kapanış.
Peki namaz, oruç, hac, ibadet sadece bu ritüellerden mi ibaret? İşte bu soru çok önemli. Çünkü İslam'da ibadet kavramı aslında çok ama çok daha geniş bir anlama sahip. Hayatın her alanına yayılıyor.
İşte kilit nokta tam olarak bu. Salih amel diye bir kavram var. Anlamı ne? Allah'ın rızasını kazanma niyetiyle yaptığınız her türlü iyi, doğru ve güzel davranış. Aslında bir ibadet sayılıyor.
Düşünsenize, birine yardım etmek, büyüklere saygı göstermek, hatta yoldaki bir taşı kenara çekmek. Eğer niyetiniz iyilikse bunların hepsi birer ibadet. İşte bu bakış açısıyla ibadet, belirli mekanların ve zamanların dışına taşıp bütün hayatımızı kapsayan bir şeye dönüşüyor.
Son olarak tüm bu ibadetlerin arkasında yatan, onları bir arada tutan iki temel ilkeye de değinmeden geçmeyelim.
Bu ilkelerden biri tesettür. Tesettür denince akla hemen kadınların başörtüsü gelse de kavram aslında bundan çok daha geniş. Hem erkekler hem de kadınlar için giyimde, davranışta, bakışta ölçülü olmayı ifade ediyor ve bu da Allah'a bir itaat biçimi, bir ibadet olarak kabul ediliyor.
Bakın Kur'an'da da bu konu geçerken ayetler hem mümin erkeklere hem de mümin kadınlara ayrı ayrı sesleniyor. Bu da gösteriyor ki mahremiyete özen göstermek ve ölçülü olmak sadece bir cinsin değil, bütün toplumun ortak bir sorumluluğu olarak görülüyor.
Ve geldik en başa, her şeyin temelindeki o sihirli kavrama, niyet. Eğer yaptığımız her işte niyetimiz Allah'ın rızasını kazanmaksa, o zaman en basit eylemimiz bile bir ibadete dönüşüyor. Peki sizce de ibadeti herhangi bir doğru davranış olarak görmek, günlük hayatta yaptığımız en küçük şeylere bile bakış açımızı tamamen değiştirmez mi? İşte bu düşünceyle sizi baş başa bırakıyorum.